Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle sizden gelen soruları cevaplayacağım. Daha sonra da yaklaşımlara devam edeceğim. İlk soru, Vygotsky'ye göre çocuklar dili edinir. Biz Vygotsky'yi notlardan şöyle biliyoruz. Hatırlarsanız en çok vurguladığımız şey, çocuğun dışta bir interlocutor'la olan etkileşimi çok önemli. Bu kişi bir yetişkin de olabilir arkadaşlar. Bir arkadaşı da olabilir. Sınıfta öğretmeni de olabilir. O yüzden bizim şıklarda arayacağımız şey bu aslında. Dışta olan bir bireyle olan temas. Buna bakmamız lazım. Doğru cevabımız bundan dolayı B şıkkı. By means of interacting with adults and other children bize bunu veriyor. A şıkkında internal mechanism ifadesi Vygotsky'nin belki göz ardı ettiği bir şey. Yani içsel gelişim baktığımız zaman zihinsel gelişim ya da her neyse ya da işte Chomsky'nin insanın beyninde bir mekanizma olduğu görüşü. Bunlar Vygotsky'ye ait olan şeyler değil ama Zone of Proximal Development olsaydı, scaffolding olsaydı bunları konuşabilirdik zaten ki onlar da bize bunu verecek aslında. By means of interacting with adults and other children through their interaction with their physical environment. Burada physical environment derken aslında bir çeldirici olarak düşünmek lazım. Radyoyla efendim televizyon da bir physical environment oluyor bir bakıma. Ama burada physical environment değil de bizim özellikle bir kişi olması lazım. Canlı bir varlık olması lazım. O yüzden adults and other children bizim için önemli. Physical environment belki olmasaydı olabilirdi ama B şıkkı varken C'yi bu anlamda düşünmüyorum. Cognitive abilities develop demiş. Bilişsel dıştan içe olduğu için bu Piaget olsaydı belki Diyarbakır'ı düşünebilirdim ama Vygotsky olduğu için düşünmedim. Kuralları genelleştirme demiş from the input they hear. Bu da içselleştirme ile alakalı bir şey olduğu için duyduğu input'tan gelen kuralların genelleştirilmesi. Biz generalization ya da overgeneralization diye bir şey biliyoruz arkadaşlar. Ama bunun Vygotsky'nin başlığı altında görmedik. Nerede gördük diyeceksiniz. Davranışçılıkta görmüştük. Hatırlarsanız. Bu sorumuzun cevabı Bursa'ydı. İkinci soruda anlamın müzakere edilmesi faydalı çünkü diye bir soru. Anlam müzakere edilmesi için bir kere iki kişinin olması lazım. Anlamı karşı tarafa anlatmak, karşı tarafa mesajı iletmek için bir takım Stratejiler kullanılıyor. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi anlam müzakere edildiği zaman accuracy diye bir şey olabilir mi? Yani sadece dil bilgisi üzerine bir yoğunlaşma olabilir mi? Biz accuracy'yi fluency ile birlikte görmüştük. Cümlenin elementlerinin, bileşenlerinin doğruluğu üzerine bir ifadeydi. Yani dil bilgisi ya da kelime dediğimiz husus. B doğru cevabımızdı. Allows practice in facilitating natural communication. Burada doğal iletişimi sağlamada, evet, sağlamamıza izin veriyor. Niye doğal bir şey? Çünkü anlatmaya çalıştığınız ifade karşı tarafla müzakere edilmiş oluyor. Buna şunu söyleyebiliriz. Üçgen örneğini vermiştik. Üçgeni çok teknik olarak anlattın, anlamadı. Daha sonra dedin ki mesela ilerleyen bir şeyde işte evin çatısına benziyor dedin mesela. Evin çatısına benziyor diyerek anlatmaya çalıştın. O da işte evin çatısını gösterdi size ya da çizdi kendisi. Bunu mu kastediyorsun? Evet dedin mesela sen. Bu bir doğal iletişim içerisinde o yaptığınız o pratik bunun gerçekleşmesine sebep oluyor. Bu anlamın müzakere edilmesi. C şıkkında bir şeyi bir anda öğrenmeye izin verir. Biz bunu noticing hipotez diye bir şey görmüştük. Oradan hatırlıyoruz. İşte bir kişi bir anda bir şeye dikkat kesilir. Bu o. Provides enhanced input. Biz input türlerinden çok bahsetmedik ama ben aşağıda hemen zaten görüyorsunuz. Total Physical Response ile alakalı bu. Comprehension Base ile. Input flood dediğimiz arkadaşlar şey bireyi high frequency exposure to a particular form, yüksek bir şekilde belli bir dil bilgisi formuna maruz bırakmak arkadaşlar. Bu input flood oluyor. Zaten flood kelimesini sel olarak biliyorsunuz siz. Yani bir öğrenen bireyin yoğun bir şekilde öğretilen konuya maruz bırakılması arkadaşlar. Bu input flood oluyor. Enhanced input'u da yeri gelmişken söyleyelim. Bu da zenginleştirilmiş input diyeceğiz aslında. Peki bu nasıl yapılıyor? Ben özellikle ana olan kısmına değinmek istiyorum. Typographical enhancements was added. Mesela kalın yazmanız arkadaşlar, büyük harf kullanmanız, renkli mesela tebeşirler kullanmanız, renkli kalemler kullanmanız input'u zenginleştirdiğiniz anlamına geliyor. Vurgulu okumanız arkadaşlar. Bu. Bunu yaptığınız zaman arkadaşlar bir negotiate olmuyor bakıldığı zaman.
Negotiate yaşamıyorsunuz. Yani müzakere edilen bir şey yok. Siz sadece sınıf içerisinde tek yönlü olarak aktarımda kullandığınız malzemeyi daha dikkat çekici hale getiriyorsunuz. Bu enhanced input oluyor. Promotes the learner's cognitive skills. Burada öğrenen bireylerin kognitif becerilerini geliştirir diye bir ifade var. Biz şunu biliyoruz. Öğrenen birey bilişsel becerilerini yaş itibariyle kalkıp 7 yaş ya da 8 yaş durumuna getiremeyiz. Yaş döneminde ne varsa biz onu yaşıyoruz. Ayrıca biliyorsunuz hani edinimin sırasını biz değiştiremiyoruz. O yüzden anlamın müzakere edilmesi bilişsel süreçleri değil de belki şuraya şöyle yazsaydı olabilir miydi? Hani duyusal deseydi belki o zaman düşünebilirdik duyusal. Çünkü duyusal olduğu zaman etkileşim gerekiyor. Kognitif buraya pek yakışmadı. İçsel olarak faydası vardır belki ama ana yaşam, yani üzerinde durulması gereken şey doğal iletişimin harekete geçirilmesi. Bu da böyleydi. B şıkkıydı arkadaşlar. Beşinci soruda arkadaşlar, evet, bu soruda bir hata var. Kabul ediyorum onu. Ben de şimdi dikkatli okuyunca gördüm. Interlanguage'i söylemeye çalışmış. Cevabı E olarak vermiş ama A şıkkında bir sıkıntı var. A şıkkında not yazmaması lazım burada. Çünkü interlanguage hedef dilin yanlış versiyonu. Çünkü ne birinci dile benziyor ne de ikinci dile benziyor diye bir çeviri yapmıştık. Şimdi buraya not yazdığımız zaman o zaman ne olacak? Hedef dilin doğru versiyonu diyeceğiz. O zaman interlanguage diye bir şey olmayacak. Buradaki not'ın çıkarılması lazım. Yani bu soruda A diyen arkadaşlar da doğru yaptılar ki bu şekilde zaten bu haliyle cevap A oluyor. Onu söyleyeyim. Ama not olmasaydı arkadaşlar, not olmasaydı o zaman E'yi işaretlerdik. Evet, tutarlı bir sistem kendi içerisinde. Native speaker'ın dilinden çok farklı. Yani ne hedef dile benziyor ne de ana dile benziyor diye konuşmuştuk. Öğrenen birey daha fazla input aldıkça sürekli değişim halinde. Çünkü dinamik bir yer. Her öğrenmeden sonra kişinin interlanguage'i değişiyor. Kendine has bir yanlışlar dünyası oluşuyor aslında. Ondan dolayı. Doğru cevabımız burada A olacak. Not olmaması lazımdı. Bunu düzeltiyoruz hemen. İyi ki sormuşsunuz.
Yine arkadaşlar, birinci dil öğrenmenin özelliklerinden olmayan, biz birçok belki bunların hepsini gördük. Ama burada fossilization arkadaşlar ikinci dille alakalı. İkinci dilde biz öğrenci hatalarına müdahale etmezsek ki CLT bu konuda biliyorsunuz eleştiriliyordu, Communicative Language Teaching. Çünkü hataların doğal olduğunu ve müdahale edilmemesi gerektiğini söylüyordu. Ama bu da tabii müdahale edilmediği zaman da ne oluyordu? İşte oradaki o mistake'ler, pardon error'lar zamanla kemikleşiyordu ve fosilize oluyordu. Bu ikinci dil edinimiyle ilgiliydi arkadaşlar. Ama imitation, pattern learning, düzen öğrenme, rule learning, kural öğrenme ve yaratıcılık, creativity, bunlar birinci dil ediniminde bizim kullandığımız ifadelerdi. B şıkkındaki ikinci dile ait bir söylem arkadaşlar. Geldim arkadaşlar 20. soruya. 20. soruda da düzeltmem var. Onu söyleyeyim. A learner using stay instead of state. Burada bir kere şunu söylemem lazım. Bir bireyin işte kaldığı yerine devamlı stay söylemesi ya da işte herhangi bir zaman kullanacak ama devamlı stay ile ifade ediyor. Biz buna simplifying dememiz lazım. Avoidance'da öğrenci zor olan bir şeyden arkadaşlar sakınıyor. Zor olan bir şeye girmiyor. Yani relative clause var. Relative clause'u bilmiyor. Ne yapacak tabii ki? İki cümleyle söylüyor. Bu aslında bir hata değil ki aslında durumla alakalı hata yaptığını bildiği için, yapacağını bildiği için arkadaşlar uzak kalmış oluyor. Ama B şıkkında devamlı basite kaçma, yani birçok işte 12 tane zaman var. Sen 12 tane zaman olmasına rağmen efendim devamlı fiillerin hep yalın halini kullanmış oluyorsun. Bu simplifying oluyor. Overgeneralize, bu morfolojik olarak biz bunu görmüştük arkadaşlar. İşte çocuk bütün çoğul yaparken tüm isimlere efendim S takısı getirmesi, kuralı genelleştirmesi. C şıkkını da gördük mü? Evet. O da semantik olarak vardı arkadaşlar. İşte tüm yuvarlak nesnelere ball demesi, işte bu kıvam, tat, şekil, bütün bunlar çocuğun zihninde kavramlar tam oturmadığı için çocuk bunları kıvam anlamında, efendim şekil anlamında, ne bileyim tat anlamında bir şeylere benzeterek o kelimeyi bütün kelimeler diğer kelimelerin yerine kullanmış oluyor.
Transferring'i de biz görmüştük arkadaşlar. Transferring'de yani iki dil birbirine benziyorsa arkadaşlar olumlu transfer olur. Eğer iki dil birbirine benzemiyorsa bu da olumsuz transfer oluyordu. 20. Soruyu da B şıkkı olarak düzelttik arkadaşlar. Bunu gruba özellikle de ifade edeceğim. 31. Soruya geldim arkadaşlar. Evet, İngilizce'de sıkıntılı yaşadığımız bir kelimeyle başlamış soru kökü. Valuable ve invaluable. İşte valuable, useful because there is only limited amount. Invaluable, very useful. Normalde bizim bildiğimiz şey şu, yani kural şu, işte prefixler efendim geldiği zaman kelime olumsuz olması lazım. Çünkü bir sürü böyle durum var. Ama invaluable'da böyle bir durum yok. Tam tersine paha biçilmez ifadesi anlamı var. Bu neyden kaynaklanıyor? Doğru cevabımız Bursa. Çünkü bizim zihnimizde arkadaşlar işte indir, imdir, ir, il, bütün bu prefix ifadeler olumsuz yapıyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bunları işte getirdiğimiz zaman söz konusu kelimeyi ne yapmamız lazım? Olumsuz yapmamız lazım ama burada öyle bir durum yok. Bu da nereden kaynaklanıyor? Over generalization'dan kaynaklanıyor. Morfolojik düzeyde olduğu için arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa. Biz bir şeyleri transfer etmiyoruz. Onu söyleyeyim. Yani CDE birinci dilden kaynaklanan hususlar ama Türkçeden aldığımız bir durum yok. Bu ikinci dilde bizim karşılaştığımız bir durum. Yani ikinci dili öğrenirken karşılaştığımız durum. Simplification dediğimiz zaman biz bir şey yukarıdaki soru gibi yapmıyoruz bakıldığı zaman. Yani bir şeyi yerine yanlışını kullanmıyoruz aslında. Invaluable olduğunu biliyoruz. Onun in aldığını da biliyoruz biz. Fakat buradaki durumda in ifadesini biz genelleştirmiş olarak, olumsuz olarak çeviriyoruz. Durum bu. Bu konuyla alakalı bir slaytıma hataların sınıflandırılması ile ilgili iki hususa değinmek istiyorum. Bir tanesi interlingual hatalar, bir de intralingual hatalar. Interlingual hatalar birinci dildeki etkiden kaynaklanan hatalar. Bunların sınıflandırılmasını görelim ki önemli bence. Ekleyelim notlarımıza da. Bir tanesi de intralingual, yani neyden kaynaklanan hatalar mesela arkadaşlar. Az önce işte in, im, ir olayını görmüştük. Overgeneralization buna bir örnek. İkinci dilin etkisinden dolayı kaynaklanan hatalar. Bunlar intralingual. Hocam nasıl ayırt edeceğiz diyeceksiniz. Birinci dille alakalı hatalar, yani birinci dilde olan bir durum varsa ki biraz sonra güzel örnekler var, ona bakacağız. Onlara interlingual diyoruz. Ama İngilizce içinde kalan hatalar varsa o dili öğrenirken buna da intra diyoruz. Mesela burada güzel interlingual hatalar var. Mesela omission yapıyoruz arkadaşlar. Atma yapıyoruz. Mesela where you live diyoruz. Normalde mesela Türkçe olarak düşündüğümüzde bizim yardımcı ekle yaptığımız bir şey yok Türkçe'de. Yani İngilizce'de hep bu yardımcı ekler var. O yüzden mesela where you live diyen birisinde biz şunu anlayabiliriz. Türkçenin bir etkisi var. Çünkü do, does, did, have, has bunlar bizim dilimizde yok. Addition var mesela. Normalde İngilizce'de bir cümlede iki olumsuz olmaz ama Türkçe'de oluyor. Ben asla kahve içmemi görüyorsunuz. Buyurun. Ben asla kahve içmem. Bu da yine birinci dille alakalı. Birinci dilin etkisinden kaynaklanan Türkçe'de de var. Disordering hatamız var. I love you ifadesinde subject, verb, object var. Buraya başka bir dilden alınmış muhtemelen ama biz şöyle yapsak herhalde yine aynısını sağlayacağız. Seni seviyorum dediğimiz zaman arkadaşlar you ifadesini başa alıyorum. Ben seni subject, object, verb yapıyorum. Ben seni seviyorum diye söylüyoruz biz Türkçe'de. Ama İngilizce'de bunun farklı olduğunu, farklı bir düzende olduğunu biliyoruz. Bu da yine birinci dilden kaynaklanan durum. Misinterpretation var. Evet, Türkçeden her şeyi alıp birebir çeviremiyorsunuz. Mesela ben psikoloji okuyorum ifadesini Türkçe'de düşündüğümüz zaman okumak diyoruz. Tek bir fiil ama İngilizce'de biz orada okumak derken biz kitap okumak için ya da herhangi bir şeyi, yazılı bir şeyi okumak için read'i kullanıyoruz. Ama üniversitede okumak olduğu zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Study kullanıyoruz. Bu da birinci dilin etkisinden kaynaklanan hatalara örnek olabilir. Dört adımda zihninizde kalsın arkadaşlar. Learner language and errors, types of errors. Hataların sınıflandırmasına şöyle baktığımızda türlerine developmental errors'lar var arkadaşlar. Çocuk birinci dili edinirken, yani ana dilini edinirken gelişimsel hatalar diyoruz biz buna. A cowboy go ifadesini mesela İngilizce'de İngilizcesi ana dili olan bir çocuk için bu tür hatalar developmental errors oluyor. Overgeneralization'ı az önce görmüştük arkadaşlar. Bir şeyi genellemek diyorduk biz. Bütün mesela ne yapıyoruz işte? Tüm şahıslarda S takısı getiriyoruz. Ya da tüm fiillerin hepsinin sonuna ED takısı getiriyoruz. Simplification'ı az önce görmüştük. Errors that are caused by simplifying, leaving out, omission olayını görmüştük. Atma. İşte tüm fiilleri kişi, şahıs, zamana bakmaksızın aynı şekilde kullanmak arkadaşlar simplification error oluyor. Misuse of formulaic expressions, kalıpsal ifadeleri yanlış yanlış kullanıyoruz arkadaşlar. Interference, bu da birinci dilden yani interlanguage hatalar, interference, transfer from first language demiş zaten gördüğünüz gibi. Birinci dilden kaynaklanan hatalar. Avoidance, pardon arkadaşlar, avoidance da bir hata olarak değil de biz zaten zor olan bir şeyi söylemekten kaçınıyoruz. Bu bir strateji aslında bir bakıma. Öyle görmek lazım. Yanlış bir şey yapmıyoruz aslında. Yanlıştan kaçınmak için kendimizi zora sokmuyoruz. Zor, kalıpsal olur. Avoidance genelde arkadaşlar yapılarla ilgili. Bunu da söyleyeyim. Kompleks yapılarla alakalı. Relative clause örneği aklınızda kalabilir arkadaşlar. Relative clause'u bilmiyorsak ne yapıyoruz? Biz o iki cümleyi tam emin değilsek ya da bunun kullanımından biz ne yapıyoruz? İkiye bölerek anlatmış oluyoruz. Buraya da arkadaşlar son resim olarak Learner Language and Errors, Types of Error. Omission'ı zaten söyledim. Atmak az önce vardı interlanguage errors'larda. Over generalization errors'larda söyledik. Her şeye S getirmek, her fiile ed takısı getirmek, her fiile S takısı getirmek. Transfer errors'ları da az önce birinci dilden aktardığımız durumlar ki onları da az önce dört maddede görmüştük arkadaşlar. Revision 2'den sorularınız var. Onlara bakacağız. Arkadaşlar, burada bir düzeltmemiz var. Birinci soruyu istemiştiniz. Hemen düzeltmemi anlatayım. Cevap anahtarında sıkıntı var. Sizin hissettiğiniz üzere. Which one of the following best rejects the idea languages are learned mainly through imitation? Soru kökü çok net. Diller işte esasen taklit yoluyla öğrenilir.
Burada doğru cevabımızın A olması lazım. Çünkü kompleks yapıların nasıl öğrendiğini davranışçılık biliyorsunuz tarif edemiyordu, anlatamıyordu. A şıkkında aslında Chomsky'ye bir gönderme var. Yani innatizmi savunuyor çünkü orası. Daha önce duymadığı birçok cümleyi çocuk, birey ne yapabiliyor? Üretebiliyor. Burada cevabımızı düzeltmemiz lazım. Birinci soruyu, soru sayısı çıkmamış. Videoyu izlerken zaten soruyu soran arkadaş da oraya dikkat edecektir. Birinci sorumuz burada E değil de arkadaşlar A olması lazım. Hemen bu düzeltmeyi yapalım. Çünkü diğerlerinde işte memorize sentences'ın işte ezber var. C'de zaten imitate var. Corrective feedback önemli çünkü davranışın oluşması çok önemli. Hemen hataların düzeltilmesi gerekiyordu. Biliyorsunuz davranışçılıkta. Bir de E şıkkında learners are like children. İşte öğrenen bireyler benzetme yapmış burada. Ana dillerini, ilk dillerini öğrenen çocuklara benziyorlar. Ama şunu söyleyemeyiz biz, ikinci dille birinci dil arasında farklılık var. Çünkü birinci dilde çocuklarda bir bilişsel olgunluk yok. Dilin ne olduğunu bilmiyorlar. O yüzden burada kalkıp da birinci dille ikinci dil edinimi aynıdır olayını söyleyemeyiz. Doğru cevabımız A olacak. Geldim arkadaşlar diğer istenilen soruya. Bu da dördüncü soruydu. Yine soru çıkmamış. Bakalım. The place which is near the bus stop is the cafe we will meet. Bir relative clause var. Daha sonra öğrenci 2 you mean the cafe next to the bus stop we will meet der. Burada modified interaction var. Bir etkileşim hali var. Öğrencinin ikinci dille alakalı bir şey bu. İkinci dilde arkadaşlar söz konusu anlam verilmiş ama kişi bunu kendisi anladığı biçimde karşı tarafa teyit ettirmek için cümleyi söylüyor. Burada da değiştirilmiş etkileşim mevcut. Yukarıdaki ifade çok zor olan relative clause ifadesi. Kişi bunu ne yapmış? İkiye ayırmış. Buna da biz modified interaction diyoruz. Recast bir düzeltme yok. Yani yukarıda hata yapılan bir şey yok. Linguistic competence ile ilgili bir şey yok burada. Input'un enhancement olmasını az önce anlatmıştım. Bir şey kalın yazılmış, vurgulu söylenmiş gibi bir durum yok. İki öğrenci var bu arada zaten. İki öğrenci konuşuyor.
İkinci öğrenci söylenilen ifadeyi tekrar paraphrase etmiş oluyor aslında ama daha basit bir şekilde bunu sağlamış oluyor. Buna modified interaction diyoruz arkadaşlar. Geldik bu soruya. 8. sorumuz arkadaşlar. A learner using more slow instead of lower. Yani biz şöyle düşünmemiz lazım. İşte önce ne öğrettik? Er takısını öğretiyoruz. Doğru muyum? İşte tek heceli sıfatlarda. Efendim daha sonra işte hece sayısı birden fazla olduğu zaman ne yapıyoruz? İşte more getirilmesini öğretiyoruz. Buradaki sıkıntı ne? Nasıl bir hata yaşıyor burada? Avoiding değil. Çünkü bir yapısal olarak bir durum değil. Hani bir de yanlış duruma düşmüş zaten. Daha basit, daha bilindik olanını kullanma gibi bir durum yok. Transferring desem Türkçe'de böyle bir şey yok zaten. Birinci dille alakalı. Overextending olsa semantik düzeyde olur. Simplifying akla geliyor bir bakıma aslında. Fakat simplifying dememiz için az önceki örnek gibi bir durum yaşanması lazım. Yani mesela kişi, zaman, sayıya bakmadan tüm fiilleri aynı şekilde kullanıyor. Fakat burada iki konu verilmiş öğrenciye. Daha sonra öğrenci ne yapmış? Kuralı genelleştirmiş. Bütün hepsinin başına ne getirmeye başlamış? More getirmeye başlamış. Burada bizim kuralın genelleştirildiğini gösteren Diyarbakır olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. <coughs> 15. soruda yine hata var arkadaşlar cevap anahtarında. Onu da hemen düzeltmek istiyorum. Teach what is teachable, öğretilebilir olanı öğret bizim proposal'ımız E şıkkına aykırı. Çünkü siz edinimin sırasını değiştiremezsiniz. Ama E şıkkında verilen eğitim bunun sırasını değiştirebilir diye bir şey yazmış. Onu da hemen düzeltiyoruz arkadaşlar. 15. sorumuz E şıkkı olması lazım arkadaşlar. Bundan normalde B demişti. Ama B'de bu teach what is teachable'ın özüne uygun. Çünkü it tries to explain why some things can be taught successfully, whereas other things seem to remain acquired, unacquired.
Zamanı gelmediği zaman öğretmenizin hiçbir anlamı yok. Çünkü edindiremezsiniz. Onun bir sırası var. O sırayı takip etmemiz gerekiyor Krashen'a göre. Natural Order Hypothesis vardı zaten ki A şıkkında da bunu ifade etmiş. Ama E şıkkında siz bu sırayı değiştirebilirsiniz diyor. Bu mümkün değil arkadaşlar. 15. soruyu da düzeltmiş olduk. Negatif transfer neyle alakalı? Contrastive Analysis Hypothesis vardı hatırlarsanız. O hangi kurama ait derseniz doğru cevabın D olduğunu göreceksiniz. Çünkü pozitif transfer, negatif transfer ki az önce de gördük interlingual error'du hatırlarsanız. Interference hatalarımızdı bizim arkadaşlar. Çünkü birinci dilin müdahalesi söz konusuydu. Diyarbakır doğru cevabımız olacak.